Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu dersimizde alternatörler üzerine azıcık konuşalım istiyorum. Evet. Alternatör sinüzoidal gerilim kaynağımız, gerilim üreticimiz, generatör veya jeneratör de denilebilir. Bizim simülasyon programımızda alternatör olarak geçiyor. Component moddan Pick from Library'den Alternator diye yazıyoruz. Alter yazsak yetecek zaten. Hemen en üst sırada. Üstüne çift tıklıyorum ve malzeme kutumu alıyorum. Şimdi sevgili kardeşlerim, malzememizin üstüne çift tıklarsak eğer amplitude ayarını yapmamız ve frekans ayarını yapmamız gerekecek. Amplitude demek gerilim sinyalimizin, sinüzoidal gerilim sinyalimizin maksimum değeri demek. Eğer buraya üç yüz on bir volt yazarsak ve frekansımızı da elli hertz olarak değiştirirsek bu bizim prizdeki sinyalimizin ta kendisi olacak. Evet. Etkin değeri iki yüz yirmi volt olan, maksimum değeri onun kök iki katı olan sinyalimiz. Şimdi hemen instrument modundan A C voltmetre alıyorum. Sinüzoidal gerilim ölçmek için A C voltmetre alıyorum. Malumunuz voltmetreler gerilimin etkin değerini ölçmek için tasarlanmıştır. Evet. iki yüz yirmi voltu gördük. Evet. Şimdi sevgili kardeşlerim, amplitude değeri gerilim veya akım sinyalinin maksimum değeri demektir. Tekrar ediyorum. Etkin değer maksimum değerin sıfır yedi yüz yedi katıdır. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim.